Yalova Belediyesi tarihinin en büyük ihalesi için geri sayım başladı. Bu ihale için kullanılacak olan krediye yönelik meclisten yetki alan Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk, vakit kaybetmeden çalışmaların startını verdi.
on dört mahallemiz var ya,
Ana ishale hattının uzunluğunun kırk iki kilometreden yetmiş kilometreye çıkartılacağını ifade eden Tutuk, hattaki su kaybının dört milyon metreküp olduğunu dile getirdi.
kırk ikiyi yetmişe çıkartıyoruz.
Başkanım yetmiş kilometreye çıkartacak. yetmiş kilometre çıkartacak.
Niye? Yalova büyüyor.
Hı hı.
Yalova gelişiyor. Bu taraflarda da yeni yaşam alanları oluşuyor. Bizim buradaki e, amacımız bu yüzde on kaçak var diyoruz ana ishale hattında. Bu şehir içine vurduğunda yüzde otuza tekabül ediyor.
üç dört milyon metreküp suya tekabül ediyor yıllık başkanım.
dört milyon metreküp ne demek? İMES'in yapmak istediği baraj iki milyon metreküp.
Bayağı önemli bir su.
Şimdi zaten Yalova'da yeni yerleşim alanlarımız zirvede olan yerleşim alanlarımıza su neredeyse çıkmıyor.
Hı hı.
Su depolarıyla yerleşim alanları eşit. Şimdikiler daha yüksekte olduğu için artık Yalova'da suyun çıkmayacağı yer kalmayacak.
Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk, dev projenin ihale tarihini de ilk kez açıkladı. Tutuk, ana ishale hattının ihalesinin yirmi beş Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde gerçekleşeceğini söyledi.
Bunu ilk defa sen duyuyorsun.
Hmm.
Mayıs yirmi beşte ana ishale hattının ihalesi var.
İhalesi çıkacak.
on sekiz milyon euro, belki on beşe gider.
Tahminen ilk kazmayı ne zaman vururuz Yalova'da başkanım?
Ee, şöyle ihaleyi alıp yer teslimini yaptıktan sonra bu, bunu şey yapacak.
Bu yıl kesinlikle başlanacak.
Ha, bu yıl içerisinde.
Öyle diyebiliriz.
iki bin yirmi ikide başlar.
Başlanacak.
Tamam, harika.
iki bin yirmi ikide.
Ve ondan sonraki süreçte de o e, ilk kazmayı vurduktan sonra iki yıl içerisinde tamamlanacak.
Bunun parası hazır olduğu için parayı almak için on dokuz ay içinde bitirmek zorunda.
Hı hı. Hı.
Bitirirse parayı alıyor.
Şart.
Şart. Şart. Onun için bu proje yarım kalacak bir proje değil. Yani bu projeye başladık bitti ya ne zaman biter öyle bir şey değil. Başladığı anda on beş ayda bitirirse parayı alır. on iki ayda bitirirse parayı alır. Maksimum on dokuz ay.
Seçim kaygısı ile bu hattın yapımının ötelenmesinin halka ihanet olacağını dile getiren Tutuk, seçim kaygısı taşımadıklarını da ifade etti.
Şimdi bu ana ishale hattı elzem değişmesi lazım. Bir kere çürümüş. Eğer biz seçim kaybedeceğiz, oy kaybedeceğiz diye düşünürsek kendi halkımıza, kendi şehrimize ihanet ederiz. Hayır, biz bunu yapabilecek güce sahibiz, bu imkana sahibiz. Ee, bunu değiştirdiğimiz zaman bu dört milyon metreküp su nereye gidiyor biliyor musunuz? Şehrimizin altına gidiyor. Yarın bir gün deprem anında sıvılaşmaya sebep olur.
Hı.
Biz bunun önüne geçmek zorundayız. Ana ishale hattının arkasından ben gene seçimi böyle seçimi kaybederim düşüncesiyle bu işi yapmayacak değilim. Evet, belediyeler altyapıya önem seçim zamanı hiç girmez. Hatta ben Yani seçim kaybederim kaygısıyla bunlar hep ötelerler, ötelerler.
Evet.
Ama şu an farkındaysanız Yalova'nın içi dahil e, dikiş tutmuyor. Her gün su patlağı var. Müdürüm burada.
Çok doğru.
Her gün su patlağı var.
Çok doğru.
Çünkü çürümüş borular. kırk beş yıllık teş-, tesisat. kırk beş yıl toprağın altında içinde su gezen boru çürüyor. Biz ana ishale hattını değiştireceğiz. Bununla ilgili kredilerimizin imzalarımızı attık. Her şey hazır. Mayıs'ın yirmi beşinde ihalemizi de yaptıktan sonra arkasında da duracağız.
İhalemiz.
Bunu iki yıl içinde bunu tamamen değiştireceğiz. Yaşar Okuyan Bulvarı Şehit Ömer Faydalı'nın altından geçiyor bu ana hat. Eğer orada ciddi bir ana boru patlağı olursa şehri baraj basar zaten. yüz yirmilik boru gidiyor. Artık borunun dayanacak gücü kalmamış yani.
Müdahalesi zor, ulaşım söz konusu.
Ya büyük de bir tehditten kurtarmış oluruz Yalova'yı.
Tabii ki büyük bir tehdit. Bazı yerlerde Çiftlikköy tarafında Altınova'ya doğru karayolunun altında, hatta binaların altından giden yerler var.
Altınova'da, karayolunun altında yine. Arsalar içerisinde olan hatlar var.
Arsa, özel arazinin içinden gidiyor. Yani bunun artık imkanı yok. Bu boruyu şehir içinde tutamayız.
Değiştirmek şart.